Evet, köyde hayatımıza hoş geldiniz. Bugün de biber toplayıp turşu basacağız.
Evet, biberlerimizi toplayalım.
Küçük bahçemizde yetişen biberlerimiz. Samırsak biber diyorlar buna.
Şimdi bu biberleri tek tek toplayıp turşu basacağız.
Küçük küçük yuvarlak. Aralarına biz sivri biber de diktik. Bir köşesine de kabak diktik.
Küçük bahçede yetişenler.
Şimdi bunları tek tek büyüklerini toplayıp turşu basacağız beraber. Aranızda belki seven vardır, sevmeyen vardır ama bu güzel oluyor size. Yani tam sarı oluyor ve lezzetli oluyor. Evet, yavaş yavaş şimdi birazdan toplayalım. Çiçekleri de biraz da kimisi dökülmüş. Onu neden anlamıyorum ama.